Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Akrep Burcu'nun niyetine açılım yapacağım. Ee, arkadaşlar aylık burçları tamamladım. Şimdi haftalık burçlarla devam ediyoruz tabii ki. Ee, Akrep Burcu'nda sıra yükseleni ve ay burcu akrep olan arkadaşlarımız da izlesinler, dinlesinler bakalım. Güzellikler diliyorum, güzellikler olsun hayatınızda. Şöyle bir odaklanın bakalım sevgili akrepler, yükseleni ve ay burcu akrep olan arkadaşlarımız. Sevgili dostlarım, özel açılım yapıyorum biliyorsunuz, randevulu çalışıyorum. Özel açılımlarımız ücretlidir. Özel açılım yaptırmak istiyorsanız sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak bana ulaşabilirsiniz. Biz size mutlaka dönüş yapıyor, bilgi veriyoruz. Göndermiş olduğunuz ücretler karşılığında fatura kesilmektedir, vergilendirilmektedir. Bunu da belirtmek isterim. Şimdi özel açılımlarımız daha farklı. Konuşarak, sesli görüşme yaparak yarım saat sürüyor. İstediğiniz kadar da soru sorabiliyorsunuz. Sevgili akrepler, keyifli seyirler diliyorum. Ee, devamlı bir sonsuzluk işareti çıkıyor yalnız arka arkaya. Kartlarımızda bir sonsuzluk işareti var. Bir şeylerin sonuna kadar devam etmesini istediğiniz halde hayatınızda yarım kalışlar mı yaşıyorsunuz? Bir şeylerin yavaş gitmesi sizi olaydan soğutuyor mu? Yapılacak ya da düşünceniz varsa, bir projeniz varsa kafanızda, bunda kopuşlar mı yaşıyorsunuz? Duygularda kopuşlar olabilir. İşinizle alakalı kopuşlardan bahsediyorum. Fakat burada diyor ki merak etmeyin. O ağladığınız, sızladığınız günlerin geride kaldığını, hatta sonsuza kadar yetecek güce de sahip olduğunuzu, sadece mantığınızı kullanarak bazı şeyleri sonuca ulaş, ulaştırırsınız. Ve şifalanmaktan bahsediyor kartımız. Siz acılar yaşamış olabilirsiniz. Birileri tarafından üzüntüye boğulmuş da olabilirsiniz. Bu aralar böyle bir e, döngüden e, geçiyor da olabilirsiniz. Fakat burada diyor ki sen bir ışıksın zaten. Kendi ışığınla yavaş giden işlere çok fazla takılma. Kendi ışığınla o problemi çözecek kadar kabiliyetlisin. Çünkü burada bir olgunluğa sahip olmak her baba yiğidin harcı değildir. Her konuda bilgili olmak, her konuda fikrinizin olması, bunlar çok önemli şeyler tabii ki. Burada diyor ki merak etme. Yıldızlar ve şans seni ku-, e, kucaklayacak. Sadece sinsi insanlara dikkat et. Etrafınızda rengini bilmediğiniz, huyunu tüyünü bilmediğiniz insanlar için mücadele etme, dengeni bozma diye de uyarıyor bizi. Ve burada öyle bir yolunmuş tavuk gibi, yolunmuş bir kuş gibisiniz ki Ne oldu? Paranız mı gitti, duygularınız mı gitti, varlığınız mı gitti, ne gitti? Sizden eksilen nedir sevgili akrepler? İşte burada benden öyle şeyler gitti ki ben böyle bir düzelemiyorum. En azından ruh halim düzelemiyor diyorsunuz. Fakat burada diyor ki merak etme, merdivenin başındasın daha. Hayata yeni başlıyor gibi düşün. Bir bebek gibi düşünün kendinizi. Çünkü burada merdivenin başındasınız. Şimdi o merdivenleri çıkarken önünüze engeller çıkmayacak mı? Tabii ki çıkacak. Ama öncesinde yaşadıklarınız sizi bu anlamda prof etti sanki. Güveninizi toparlayacaksınız. Çünkü ben güvenmek isterim. Hedeflerim, hayallerim var ama kendime olan güvenimi sanki kaybettim der gibisiniz. Ve burada koçun çıkmış olması koç zenginliktir arkadaşlar. İnşallah hangi anlamda zenginleşmek istersiniz? Ona siz karar verin. Burada bir zenginliğe ulaşmayı gösteriyor. Benim elimden bir şeyleri almış olabilirsiniz ama benim hayata tutunacak dallarım var. Bir şeyleri düzene koymayı Allah'a şükür bilirim diyorsunuz. Finansal konularda yatırımlar, finansal alım satım işleri, hak ettiğiniz paranın gelişi ya da ben kafaya taktım bu iş ya olacak ya olacak ya da bir projenin bir Ar-Ge çalışması olan bir durum varsa bunun ortaya bir şeylerin sunulması bunu gösteriyor bize. Ve burada üç kişinin bildiğini bırakın, iki kişinin bildiği bile e, sır değildir arkadaşlar. Kime ne sır veriyorsunuz, kimle ne konuşuyorsanız bu ara dikkatli olun. Ve gizli bir aşk, saklanan bir ilişki, bu tür durumlar varsa Allah muhafaza ortaya patır patır dökülebilir, dikkatli olun. Hata yapıyorsanız da hatadan şöyle bir U dönüşü yapın. Ve burada eğitimlerden bahsediyor. Belki bir kursa gitmek, bir beceriniz var, bir kursa gidebilirsiniz. E, ya da becerinizi fark et, fark edemediniz, yeni bir şeyler ortaya çıkacak. O becerinizin ekmeğini yiyeceksiniz. Bunu da gösteriyor olabilir ama eğitim, evde bugünlerde eğitim konuları gündemde olabilir. Belki sizin, belki çocukların, belki torunların böyle bir eğitim konuları. Rabbim yollarını, bahtlarını açık eylesin. Ben yalnızlıktan muzdaribim. Kalabalıklar içerisinde yalnız kalmak beni çok üzüyor. Beni anlamayan insanlara kendimizi ne kadar ifade etsek o kadar anlayacaklar zaten. Sıkıntı yok. Ama ruh eşini bulmak bambaşka bir şey arkadaşlar. O mutluluğu yaşamak bambaşka bir şey tabii ki. İşte burada ruhunuza iyi gelecek birini hayatınıza alabilirsiniz. Yalnızlar için söylüyorum. Evliler lütfen yuvanıza sımsıkı sarılın. Evlilikler pamuk ipliğine bağlı şimdi. Ve burada tomurcuk şeklinde paralar çıkmış. Öyle bir görsel var. Şimdi bu diyor ki ortaklı işler yapılabilir. Bu bir.
İkincisi yeni yatırımlar, yeni projeler, yeni bir işe başlama gibi durumlar yaşanabilir. Paralar kazanılır mı? O paralar büyür mü? Değerlenir mi? Yaptığınız yatırımlar burada diyor ki değerlenecek, merak etme. Dişini bu kadar sıktın, az bir vakit kaldı. Niye bunu söyledim? Çünkü bakar mısınız? Aslan kadar güçlüsünüz. Kendinizi güçlü hissedeceğiniz bir döneme geçiş yapıyorsunuz. Sonsuza kadar yetecek sevgi, sonsuza kadar yetecek enerji sizde var. Aslan gibisiniz. Allah nasip ederse öyle güzellikler yaşarsınız ki bu sakin duruşun, bu sessiz kalışın mükafatını, sabrın mükafatını görürsünüz. Renkli ve hareketli bir yaşama geçmek, isteklerin ve dileklerin kabul olması gibi diyelim. Ve burada sanki böyle yılanın birisi dolanmış dolanmış da kendi ayağını kendi bacağına zarar veriyormuş gibi düşünün. Mecaz anlamda söylüyorum. Size birisi yanlış yapmak isteyebilir. Fakat dönüp dolaşıp bindiği dalı kendisi kesecek. Hatasını, ceremesini kendi çekecek. Problemi kendi yaşayacak. Onun için bırakın yılan yılanlığını yapsın. Biz onu şifalanma olarak kabul ediyoruz. Biz şifalanacağız diye niyet ediyoruz inşallah. Ve burada içimi yakan bazı olaylar var. Çözüm bulamıyorum, iyileşemiyorum. Kafam böyle bir, bir duman yani. Ne olacağını bilemiyorum diyorsanız sevgili akrepler, şöyle bir bakalım kartlarımız bu sorunun cevabını nasıl gösterecek bize. Ee, bu kadar koruma altına alıyorum. Birileri için gözyaşı döküyorum. Canım acıyor, gözyaşı döktüm, hassas dönemlerden geçiyorum diyorsanız bakalım kartımız ne söyleyecek bize. Şimdi içinizdeki cadıyı uyandırın bir kere diyor. Uyandırın ki içinizdeki gücü keşfedebilirsiniz. Gizli yetenekleriniz tezahür etmeye başladı. Siz zaten yeteneklisiniz sevgili akrepler. Hisleriniz de kuvvetlidir, kuvvetlidir. Kendiniz de güçlüsünüzdür. Böyle bir yapınız var sizin. Çünkü siz ektiğiniz tohumların meyvesini toplayabilecek kadar kabiliyetli, özünüz büyülü, birden fazla örneğin kendinizi yönettiğiniz gibi etrafınızdakileri de yönetebilecek bir kabiliyetiniz vardır. Yaşamda ve boyutta kendinizi gösterebilirsiniz. Büyünüze inanın. Önce kendi büyünüze, enerjinize bir inanın bakalım. Ve burada kim olduğunuzu bırakın ve kim olmanız gerektiğinin gizemini kucaklayın. Çünkü sizin kucaklaşma döneminiz sağlıklı kucaklaşmalar olsun. Doğru insanlarla kucaklaşmalar olsun. Önemli olan budur diye düşünüyorum.
Vücudunuza bakmak ve kararlı bir şekilde egzersiz yapmak isteyebilirsiniz bu aralar. Ruhunuzu iyileştirecek, size fazla neşe katan insanlarla birlikte olmaya çalışın bakalım. Ee, ve burada diyor ki sabırlı olun. Çünkü koşullar tamamen hazır olmadan hiçbir şey gerçekleşemez. İyileşmek istiyorum. Tamam, okey. Herkes iyileşmek istiyor. Ama burada iyice düşün ve olayları tart. Ne konuştuğuna dikkat et. Ağzından çıkan e, kaderin olacak, kulağın duysun denir ya. Aynı böyle bir dönemden geçiyorsunuz. Özlüyor mu beni, özleniyor muyum diyorsanız merak etmeyin. Özlediğiniz kadar da özleniyorsunuz birileri tarafından. Ee, siz iyilikten yanasınız, keyifli bir insansınız. Fakat burada kalbime yama yaptım sanki diyorsunuz. Bir dikiş dikmek gibi, kalbi sağlamlaştırmak gibi diyelim. Evet. Şöyle bir kalbi sağlamlaştırmak gibi diyelim. İnsanların gerçek yüzlerini görmelisin. Maskelerin ardına geç ve sende olduğun gibi görünmeyi seç. Bazen biz de hayatımızda yapmıyor muyuz arkadaşlar? Yani birilerini mutlu etmek için kişiliğimizden ödün vermiyor muyuz? Bunu da bırakın artık. Kimsenin anladığı falan yok. Ne demek istediğimizi çözmeye çalışan da yok zaten. Kendimizi iyileştirelim bakalım. Ve burada umudunuzu kaybetmeyin. Hala ikinci bir şans, üçüncü bir şansınız var hayatta. Ve burada diyor ki kötü senaryolara çok fazla takılı kalma. Her kötü senaryonun bir masum yanı mutlaka vardır. Birisi size açıklama yapıyorsa birazcık şöyle bir dinlemeyi deneyin. Dinleyerek olayı çözmeye çalışın. Dinlemek size iyi gelecek diye düşünüyorum. Ve burada çözüm yakın mı? Bir şeyler olur mu hayatımızda gerçekten diyorsanız geçmez zannetmeyin. Su akıp yolunu bulacak. Kapınızın önünde hem bir su geçiyor hem de elinizde bir anahtar var. Böyle pespembe bir anahtar. Hayalleriniz var, hedefleriniz var, beklentileriniz var. Herkesin oluyor da niye bizim olmasın canım? Öyle değil mi? Ve e, ben de sizin gibi su grubuyum e, sevgili dostlarım. İnşallah çok şanslıyız. Şanslı bir döneme girdik zaten. Yılın ikinci altıncı ayından itibaren bizim şansımız nirvana yapacak. İletişim kurmak, haber alma isteği, birisi hakkında bir şeyleri merak ediyor olabilirsiniz. Ne yapıyor? Beni düşünüyor mu? E, hayatımıza bir yön verecek mi? Benim olur mu? Benden gider mi? İş kurar mıyız? İş yapar mıyız? Okur mu? Okumaz mı? Gibi gibi bir sürü deli sorular var. İşte burada e, şöyle söyleyeyim, hissiyatınız sayesinde bazı şeyler önünüze patır patır dökülebilir.
Tartışırken ifade ediyorsunuz fakat karşınızdakini dinlemiyorsunuz. En kötü huyumuz da böyledir. Bizim, ben de böyleyimdir arkadaşlar, sadece siz değil. Ben de böyle bazen karşı tarafı hiç duymam bile, böyle e, oflu oluyorum sanki, duymuyorum. Ve burada bazen dinlemek gerekir anlamak için, anlaşılmak için. Şimdi karşımızdaki insanların e, bizi nasıl anladığını, bizim hakkımızdaki fikirlerini ancak onların söylemleri ve hareketleri gösterir. Bu aralar böyle bir iyi bir gözlemci olun bence. Bir gözlemleyin bakalım ne halt yiyorlar, ne demek istiyorlar. Sadakat ve doğruluk herkes kadar sizin için de çok çok önemli bir şey. Ve burada illa insanlar birbirine e, nasıl diyeyim e, ya da herkes bize e, sevgili akrepler e, sadakatsizlik ya da haksızlık yapmış olamaz. Belki biz yaptık. Öyle değil mi? Onun için sevgili akrepler şunu söylemek istiyorum. Öz eleştiri yapmak çok önemli. Başkalarına yaptığınız hatalar e, sizi korkutmasın. Adalet sağlanacak eninde sonunda. Adaleti gösteriyor burada. Adalet herkes için geçerlidir. Herkes için gerçekleşsin. Hesaplaşma vakti ise hesaplaşılacak, tartışılacak, konuşulacak, uzlaşılacaktır. Bu kadar basit yani. Bunun için konuşma dilini, tatlı dili kullanarak bir şeyler yapabiliriz. Kalbimizi kapatmış, kilitlemiş olabiliriz bu ara. Hiç kimseyi istemiyorum. Hiç kimseyi yakınımda istemiyorum çünkü anlaşılamıyorum diyebilirsiniz. Ama mutlaka o da doğru anahtar o kilidi ya açacak ya açacak, güzellikleri de alacaksınız bu dünyadaki kısmetinizi. Pişmanlıklarımız var, ders alıyoruz diyorsunuz. Pişmanlıklar hepinizin, hepimizin hayatında pişmanlıklarımız var. Ama biz pişmanlıklarla e, hamur yapıp önümüze ekmek sunmuyoruz. Bitti, geldi, geçti. Yaşandı ve bitti. Biz artık yeni ekmek yapmaya geçiyoruz. Öyle değil mi? Eskiden yediğimiz e, hurmalar şimdi bizi tırmalamasın. Bırakın şunu, hayatınızda güzel şeyler olacak, izin verin. Bir çocuk gibi o kadar safiyane duygularla hayata bağlanıyorsunuz ki çok güzel. Çaresiz bir vaziyette olabilirsiniz şu anda. Beni izlerken çaresiz bir vaziyet, birinin hegemonyası altında yaşıyor olabilirsiniz. Narsist bir kişilikle uğraşıyor olabilirsiniz. Birini dizginlemeye çalışabilirsiniz, doğru yola sokmaya çalışabilirsiniz. Ama merak etmeyin ki bir çıkış yolu ya olacak ya olacak, o duyguları yaşayacaksınız. Yaptığınız iyiliklerin karşılığını görmek gibi bir salıncak üzerinde sallanıyorsunuz. Dengede kalmak gibi diyelim. O huzuru dengelemek anlamında söylüyorum. Neşelenin ve gülümseyin. Hayat bize o güzel tarafından göz kırpıyor. Biz ona doğru gideceğiz. Ve burada ilişkilerinizde gururdan ötürü sustuğunuz ya da evlatlar yüzünden susmanız Ya da yaşadıklarınızdan üzüntü duyduğunuz için böyle bir gurur yapıyor olabilirsiniz. Gururu falan bir kenara bırakın. Eğer seviyorsanız adım atın. Eğer kafanızda bitirdiyseniz hemen şöyle e, kenara çekilin. İmamın yanında durun arkadaşlar. Duanızı edin. İyi insanlar çıksın. Bundan sonra yolum kötü insanlarla kesişmesin diyebilirsiniz. Yani birinin yanlışını göre göre onun üzerine gitmenin bir anlamı yok. Size iyi gelmiyorsa olay bitmiştir, bitmiştir. Bu kadar basit. Ve şöyle bir de pozitif kartımızla bakalım. Evet. Şimdi onay kartımız çıktı. Kendimi dinliyorum ve ihtiyaçlarımı kabul ediyorum. Kendimi savunuyorum ve gücümü koruyorum. Cesur ve nazik biriyim. Başkalarından korkmama gerek yok. Kendime saygı duyuyorum ve başkaları tarafından saygı görüyorum. Eğer o saygıyı görebiliyorsanız, saygıyı gösterebiliyorsanız ne mutlu size. Şimdi saygısızlık almış başını gidiyor. Böyle bir dünyada yaşıyoruz. Her zaman söylerim, çocuklarınıza günahtan önce saygıyı ve sevgiyi öğretmelisiniz. Eğitim ailede başlıyor. Yani başımızdan savalım da gitsin çocukları öğretmen eğitsin, öğretmen şunu yapsın, öğretmen bunu yapsın değil. Ailede başlıyor. İnşallah güzel şeylerin olduğu bir dünya diliyoruz. Öyle değil mi sevgili akrepler? Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum bana vakit ayırdığınız için, izlediğiniz için. Yorumlarınızı bekliyorum. Sohbet tadında bir dost meclisinde sohbet eder gibi açılımlarım var. Her sabah canlı tazecik videolar yayınlıyorum. Kolektif açılımlarım. Onları da kaçırmayın. YouTube'da Falımda Ne Var? Instagram'da Falımda ne Var? Sevim olarak karşınızdayım. Özel açılım yaptırmak istiyorum diyorsanız ya da yaşam koçu olarak hizmet almak istiyorum, biyoenerjist olarak hizmet almak istiyorum diyorsanız sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak bana ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.